Steps kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'de otuz dördüncü hafta mücadelesinde Fenerbahçe sahasında Gaziantepspor'u üç bir mağlup etti. Bugün Yasin ve Ali ile beraber bu maçla ilgili konuşacağız. İkiniz de yayına hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız? Yasin, önce şeyle başlayalım istersen. Maçtan önce senin sağlık durumunla başlayalım. Nasıl oldun? Daha iyi hissediyor musun kendini? <laughs> Durumun ne?
Evet, bugün bugün biraz e, rahatsızlık vardı tabii. Malum salgından dolayı risk almamak adına test falan yaptırdık. Bekliyoruz sonucunu. Evdeyiz. E, bu şekilde. Şu an iyiyim. Seste herhangi bir sıkıntı varsa şimdiden özür diliyorum herkesten.
Bize yansıyan bir şey yok.
Geçmiş olsun kardeşim.
Tekrardan çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah negatif çıkar, yani bir sıkıntı çıkmasın.
Sağ olun. İnşallah bekliyoruz bakalım.
İnşallah testin negatif çıksın ama bugün ben Fenerbahçe'de bir pozitiflik gördüm saha içerisinde. Siz neler düşünüyorsunuz? Önce Ali senle başlayalım istersen. Birazcık şey oldu. Emre Belözoğlu seni duydu sanki.
Emre tam bizi duydu. Gerekli değişiklikleri yaptı. En son videoda şunu söylemiştim zaten. Samatta olmazsa biz maçı alırız hani bir iki diye tahmin etmiştim.
Evet.
Sinan'ın golü de banko oldu.
İlk defa Fenerbahçe maçından sonra Ali'nin yüzünü gülerken görüyorum yalnız.
Cevabı. Evet yani çünkü Samatta yok. Çok iyiydi. Ama e, genel değişiklikleri de yapmıştı. Yani İrfan'ı kanada atmıştı. Orta sahada bir değişik bir kurgu. Daha hareketli bir orta saha vardı bugün. Yani daha çok Sosa biraz daha Pirlo rolünde gördüm ben Sosa'yı. Diğer öndeki dörtlü tamamen pres yapıyordu.
Hı hı.
Ve Valencia'yı ben bu konumda beklemiyordum ama forvette de bence iyi verim verdi. Hem zoom presi iyi yaptı hem de pozisyonlarda hep içindeydi yani pozisyonun. Samatta net santrafor olmasına rağmen yani topları verip işte kanattan akınlar olduğunda, aksiyonlar olduğunda ceza sahasında bulunamıyordu. Valencia bu pozisyonların içinde vardı yani. Zaten golü de öyle buldu. Kaçırdığı pozisyonlar da vardı ya da hazırladığı pozisyonlar da vardı. Ya bence e, Samatta'dan daha iyi santraforluk yaptı.
Artık bundan sonrasında Valencia'yı görürüz diyorsun yani.
Ve savunma ya görebiliriz ve e, savunma anlamında da Fenerbahçe iyiydi.
Ben
Sadece ikinci yarının bir golden sonra bir on on beş dakika gelebildi Antep ama net pozisyonlarda buldu.
Evet. Ona da geleceğiz.
Net pozisyonlarda buldu.
Ona da geleceğiz. Yasin'le de devam edelim işte istersen başlangıç için.
Evet, e, üç birlik net bir galibiyet Fenerbahçe'den. E, geçtiğimiz haftadan bir puan, iki puan kaybetmişti Fenerbahçe. E, bu hafta üç puan almayı başardı. Zor bir takıma karşıydı. Yine Gaziantepspor'a karşı. E, üç bir güzel skor. Burada önemli olan kadro biraz değişik geldi. Değişiklikler vardı. Kanat oyuncusu yoktu mesela Fenerbahçe'nin. E, sol kanatta Pelkas'la başladı. Sağda işte İrfan'la başladı. E, Mert Hakan serbest oynadı. Samatta'yı göremedik mesela bugün. İşte Osayi Samuel Samuel'i mesela çekti kenara.
Çok şükür.
Farklı bir oyun tarzı da vardı aslında Fenerbahçe'nin. Bugün kanatları mesela tamamen beklere bıraktı. İşte sağ kanatta Gökhan oynadı, sol kanatta Caner oynadı gibiydi. Bekten ziyade daha çok kanat gibi oynadılar. Ofansif orta saha olarak gördüm ben İrfan Can Kahveci ile işte Pelkas. Hani sol kanat, sağ kanat gibi değil de e, ofansif orta saha olarak oynattığını gördüm. Daha çok e, topu ceza sahasına ulaştırmaya çalıştılar. Sürekli ceza sahası içerisinde paslar yapmaya çalıştılar. E, Valencia e, önceki haftalarda da mesela kanat oynuyordu ama çok hareketliydi Valencia. Defansa yardıma geliyordu sürekli, forvet, defans, yani o kadar çok mücadele ediyordu ki e, bugün onu tamamen santraforda değerlendirdi.
Evet.
Bütün işte o kondisyonu, gücünü de santrafor olarak harcadı. E, bu da Valencia'nın verimini daha çok artırmış oldu. İlk yarıda Valencia e, son dokunuşları çok iyi yapamadı. Yani gerekli o yerlerde pasları arkadaşlarına ulaştıramadı. Aslında çok net pozisyonlar da çıkarabilirdik. Biraz tembel paslar attı. İkinci yarı e, daha etkiliydi. Güzel bir gol. Mert Hakan'ın güzel bitiriciliğiyle güzel bir gol buldu. Ardından e, Mert e, Altay'ın, ya orada şunu da söyleyeyim, bir duran toptan gol attı Gaziantepspor.
Evet.
Maxim'in serbest vuruşuyla. Ya o pozisyonda mesela Serdar Aziz, ya ben çok eleştiriyorum Serdar Aziz'i. Çok ya Fenerbahçe'yi yakıştıramadığım futbolcu Serdar Aziz yani.
Evet, kesinlikle.
Hiçbir zaman Fenerbahçe'nin futbolcusu olmam, olamayacak kalibrede birisi. Yani penaltı yapsa çok büyük tepki alacaktı ama yapmış olduğu pozisyon penaltı kadar tehlikeliydi zaten. E, yap, yapmaması gereken hele e, ve hiç gereksiz bir fauldü yani.
Nitekim gol oldu zaten.
Öyle bir o pozisyona o şekilde girmek e, son derece gereksizdi zaten. E, boş boşuna yenilmiş bir goldü aslında. Tabii Maxim çok güzel e, bitirdi.
Şuna, şuna araya gireyim burada. E, Serdar o faulü yaptığında Sosa'nın Serdar'a bir bakışı vardı. Tekrarda gösterdiler. O bakış zaten her şeyi anlatıyor. Hani ne gerek var bu faulü yapmaya der gibi bir bakış yaptı Sosa.
Ya çok gereksizdi. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Çok, ya, hayır, faul yapabilirsin. Sert bir defans oyuncusun. Serdar da öyle. Ya Serdar aslında sert de değil. Dengesiz bir savunma oyuncusu. Yani her an ne yapacağı hiç belli olmayan bir savunma oyuncusu. O yüzden yani şahsen Fenerbahçe taraftarı olarak bana güven vermiyor. Altay'ın hatası var barajda. İşte mesela orada Pelkas'ın oyun bilgisini çok daha iyi gördük. Yani oyunu ne kadar bilen bir oyuncu olduğunu, işte kendiliğinden o barajda yere yattı mesela. O golü çıkartabilirdi mesela. Ardından işte o hatalı golden sonra diyelim. Hatalı diyorum ben o golü. Ee, ikinci golümüz hemen peşine geldi. Yine Pelkas işin içinde. Yani Pelkas'ın Fenerbahçe'de mutlaka kadroda olmasını düşünüyorum. Yani olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, Mesut da dönecek biliyorsunuz. Mesut dönse dahi Pelkas'ın kadroda olması gerektiğine inanıyorum. Bu fotoğrafta e, aslında bu fotoğraf şöyle başladı. Galatasaray Oğulcan'la başladı. Oğulcan işte kahve içerek e, gol sevinci, Taylan ve Oğulcan gol sevinci yaptığı sırada işte kahve.
Taylan, Taylan Oğulcan.
Hani İrfan Can Galatasaray'a mı gidiyor e, söylentilerine sebep olmuştu. Hatta ara transfer sürecinde bayağı da gündem olmuştu.
Daha yakın, daha yakındı.
En çok da bu olay konuşulmuştu. E, Sonrasında Fenerbahçe ile anlaştı İrfan Can. Bu biraz ona gönderme gibi oldu ama buradaki gönderme şimdi Oğulcan ve Taylan'a karşı bir gönderme mi oldu yoksa kulüpler, camialar arasında bir e, gönderme mi oldu? Bunu bilmiyorum. O açıdan
Bence o
İkincisi.
merak da
aşıldı ya.
Kesinlikle ikincisi.
Bence birazcık hani bu özdeşleşti ya.
Ya sonuçta onlar arkadaşları, milli takımdan da arkadaşlar.
Evet.
Ee, hani onlara karşı yaptıklarını düşünmüyorum ama sanki ben öyle anladım. Hani onlara karşıymış gibi de algıladım.
Ya biraz taraftar yorum.
Öyle öyle.
Ben ben şey olarak görüyorum işte soyadından dolayı Fenerbahçe'de zaten açıkladığı zaman buna benzer bir konseptle açıklamıştı transferi. Yani ona özdeşleşen bir şey oldu. Yani işte Yusuf Yazıcı'nın iki kolunu yana açıp sevinç var. İrfan da muhta- muhtemelen bundan sonra işte attığında veya gol attırdığında falan bu tarz sevinçler göreceğiz bence.
Evet. Bir de bu üçlü e, tabii İrfan Can bugün ben çok beğendim. Maçın en iyilerinden birisi İrfan. Ozan zaten son zamanlarda en iyilerden. Mert Hakan'ı beğenmiyordum. Yani performans olarak yeterli bulmuyordum. Bugün gerçekten bu üç oyuncu çok mücadele ettiler. Çok koştular. Orta sahada çok dinamik, çok dinamik kaldılar.
Çok güzel bir gol de attı.
Ee, uzun zamandır mesela bu şekilde gol sevinci de yaşamıyorduk. Yani bence e, gol attıktan sonra bu şekilde sevinç göstermek e, oyuncunun ne kadar istekli olduğunu da gösteriyor bence. Bayağıdır Fenerbahçe'de böyle gol sevinçleri falan da görmüyorduk. Bu da güzel oldu. Umarım devamı gelecektir. E, fark dört, bir maç eksik e, Beşiktaş'ın ama e, fark dört yani neden olmasın diyorum ben Fenerbahçe için ya da Galatasaray için hala bitmiş değil hiçbir şey.
Beşiktaş'ın evet. Ben Galatasaray için bittiğini düşünüyorum.
Ee, ayrıca ben şunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ya Galatasaray altı maçta dört puan. Son altı maçta dört puan değil mi?
Evet. Evet.
Ee,
Yok. Bir dakika. üç, dört, beş. beş puan. Burada beş maç
Çünkü Galatasaray
beş puan.
görünüyor.
kaybederek geliyor yani. O yüzden şans azaldı.
Yani şu anki ekranda beş maç görünüyor. Bir galibiyet, iki beraberlik var görünüyor. Son beş maçında.
Evet. Yani ee, zor. Evet, Galatasaray'ın işi de zor ama şöyle ya ihtimaller var. Bence bu bu şekilde devam etmesi
Ya matematik olarak matematik olarak Trabzonspor'un da ihtimali var ama bence şu saatten sonra Galatasaray'ın ihtimali yok.
ya ben
Fenerbahçe de Beşiktaş'ın hata yapmasını bekleyecek yani. Tabii o ara hepsinde kazanması, kazanacağını varsayarsak.
Şöyle ama Galatasaray'ın ihtimali Galatasaray'ın ihtimali şu yönden var. Beşiktaş'ta maçı olduğu için var.
Beşiktaş'la oynayacak.
Bir, ikincisi eğer Galatasaray'ın ihtimali kalmazsa Fenerbahçe'nin de kalmaz.
Bence hiç önemli değil.
Çünkü Galatasaray Beşiktaş maçının iddiası çıkarsa o maçı verecek. Hani verecek manasında fazla asılamayacak ama yarışın içinde olursa daha fazla asılabileceği için e, puan kaybetme ihtimali daha fazla olur.
ya
Açıkçası
Şöyle ben
Ali derbi
Fenerbahçe açısından.
şöyle ben ben şöyle düşünüyorum.
derbiler derbiler iddialı veya iddiasız fark etmiyor bence ya.
Evet, bence bence de o o o fark var. Bir de ben şöyle düşünüyorum. Şampiyonluk şansı yok ama
Ben o konuda tamamen tamamen e, şimdi geç yayın da yapıyoruz. Her şeyi de açık açık söyleyemiyoruz ama genelde diğer takımlar diğer
öyle canım ne var? Burada gizli bir şey yok.
Ali her şeyi söyle kardeşim.
diğer takımlar rakip ya Şöyle oluyor.
Bütün gerçekleri söyle.
Şimdi e, Fenerbahçe yarışın içindeyse ve diğer iki takımdan bir yarışın içinde değilse o maç Fenerbahçe'nin aleyhine sonuçlanıyor.
Bildiklerinin hepsini söyle.
Bu bir gerçek yani. E, yani Galatasaray yarıştan koptuğu zaman Galatasaray yarıştan koptuğu zaman o maç biraz daha Beşiktaş'a bakıyor.
Bilmiyorum. Ben bu biraz şey hmm,
Bir ikincisi şunu da söyleyeyim.
motivasyonu düşer mi diyorsun maça çıkınca?
Yani e, bugün Gaziantepspor'un golü verilmeseydi çizgiden topan ben bir daha harbiden maç izlemeyecektim. Dünkü Beşiktaş'ın el pozisyonundan sonra. Yani bu kadar açık şeyleri de yani çünkü hakemin orada zaten görüp ver, görüp de vermesi lazım.
Şimdi Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın el pozisyonunu dün biz Yasin'le de konuştuk.
Bak var bak var önemli değil benim için. Hakem pozisyon hakemin göz önünde olur bir.
Ha tamam. Onu biz de dedik.
İkincisi şey de değil yani.
Evet. Onu biz de söylemiştik.
Ee, yani çarpma etme de yok.
Or maçın hakemini kaçırmaması gerekiyor. Doğru.
Cenk direkt lop diye indirdi eline. Yani bazı şeylere de şey olması lazım. Tamam hani penaltı olur olmaz muallakta pozisyonlar da bu kadar da açık olduğunda insanın hevesi kaçıyor yani. Bilmiyorum yani o, o şeyler.
Peki maçla ilgili ben şöyle bir şey, ben bir de şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Daha doğrusu gördüğüm bir şey. Ee, biz şimdi
Bu arada Szalai'yi de ekleyelim. Onu onu eklemeden geçmeyelim. Szalai de çok iyiydi.
Evet.
biz şimdi şöyle bir şey görüyorduk. Erol Bulut döneminde işte deplasmanlarda iyi bir Fenerbahçe ama Kadıköy'de sorunlar yaşıyordu. Bugün Emre Belözoğlu'ndan benim şahsen beklediğim bir e, değişiklik gördüm ben saha içerisinde. Hani birazcık Ali'ye de bu konuda katılıyorum. Ön tarafta daha böyle teknik, topla becerileri yüksek ve e, bazı dinamik oyuncular var. İşte Mert Hakan, Valencia, Pelkas, Ozan. Önde basma ihtimali yüksek, önde basabilen oyuncular yani. Orada top kapma ihtimali olan oyuncular bunlar. İşte bunun yanına sen Gustavo'yu kenara alıp Sosa gibi, işte İrfan gibi teknik becerisi yüksek isimlerle e, aslında bir büyük takım, yani bugüne kadar aslında Fenerbahçe'nin içeride olması gereken formasyonunu yakaladılar bence. Bunu da yaptıkları için bugün böyle oyun anlamında da olumlu şeyler gördük. Ben bundan sonraki süreçte de özellikle iç saha maçlarında buna benzer formasyonlar olacağını düşünüyorum. Ama mesela önümüzdeki hafta bir e, Başakşehir deplasmanı olacak. Orada mesela bu tarz bir kadro beklemiyorum açıkçası. Ben bu kadrodan en az en az iki ismin ilk on birde olacağını düşünmüyorum. Yani yine Osayi ve Gustavo'nun mesela Osayi ve Gustavo'nun ilk on bire döneceğini düşünüyorum.
Ya olabilir. Olabilir ihtimal dahilinde ama bugün Fenerbahçe gerçekten hani skordan bağımsız iyi bir oyun ortaya koydu. Yani bu bu sistem Fenerbahçe gerçekten bu sezon için uygun ama şunu gördük gerçekten e, forvete top gelmemesi ya da Fenerbahçe oraya topu getiremiyor hikaye. Gerçekten Fenerbahçe'nin forvet oyuncusu iyi oynadığında Fenerbahçe'nin iyi oynadığını bugün bir kez daha gördük. Çünkü Valencia hem orada boğuştu hem alan yarattı. Alan yarattığı zaman boş koşuları atan arkadaşları da içeri top çevirdiği zaman içeride bir forveti buldular. Sabah da beyefendi gibi taç çizgisini orada, korner çizgisini orada beklemedi yani Valencia. Ee, iki oyunda oynayabilir Valencia. Hem Başakşehir'e göre olan oyunda oynayabilir. Hem Fenerbahçe iç sahada rakibi boğmaya çalıştığında Bu oyunda oynayabilir. Onu gördüm ben Valencia'da. Ama şu kadroda gerçekten e, Vedat Muriç tipi bir santraforu olsaydı Fenerbahçe'nin eğer, bugün tabelada Fenerbahçe'nin minimum artı dokuzu vardı diye düşünüyorum ben. Çünkü Samatta'yla ya da diğer forvetlerle çok maç kaybetti Fenerbahçe.
Hmm. Anladım. Peki e, maçtan ziyade birazcık artık genel olarak değerlendirelim. E, ge- geçtiğimiz günlerde üç büyüklerin maçları için skor tahminleri yapmıştık. Birazcık mütevazı olayım. Ben üçte üç yapmışım. Aranızda sanırım diğer ikiniz de üçte iki, üçte iki yaptınız herhalde.
Evet, tebrik ederim.
Önümüzdeki hafta maçları için de bu haftalık son değerlendirmemiz bu çünkü.
Evet.
Bir skor tahminleri alalım. Öyle kapatalım yayını. İlk etapta Fener, bugün Fenerbahçe ile başlayalım.
Kimlerle oynuyor ben fikstüre bakamadım.
Fenerbahçe Başakşehir deplasmanında.
Başakşehir deplasmanında, evet.
Ya Başakşehir'in hocası Aykut Kocaman olmasaydı Fenerbahçe çok rahat maç kazanır diyecektim ama Fenerbahçeli hocalar Fenerbahçe'ye karşı çok çelme takıyorlar. O beni biraz korkutuyor.
Hmm.
Ama e, ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Yani çok zor bir maç gibi görünüyor ama ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Bu oyun felsefesiyle artı yine onu ekliyorum. Samatta olmazsa. O önemli.
Tamam. Yasin.
Evet, Medipol Başakşehir e, bu hafta bay geçti zaten. E, bay geçen takımlar sanki bir sonraki hafta daha e, sıkı oynuyorlar, daha iyi oynuyorlar.
Evet.
Fenerbahçe'nin işi zor olacak bu maçta.
Takımı, takımına göre, birazcık takımına göre. Galatasaray da bay geçmişti mesela.
Ya bugün bugün Fenerbahçe kadro olarak, taktik olarak farklı bir şey denedi.
Olmadı.
Bence gayet olumlu bir oyun da vardı sahada. E, bu biraz umut verdi açıkçası. E, bir de yani ne istediğini bilen, ne almak istediğini bilen bir Emre Belözoğlu vardı bugün. E, topu ayağına istedi. Skor avantajını aldıktan sonra da işte Osayi Samuel gibi oyuncuları sokarak, e, kontra atak, Sinan Gümüş gibi oyuncuları sokarak kontra ataktan da e, fatura cezayı kesmeyi denedi. Ya aslında bir şeyler üretmek çabasındaydı. E, bizim önceki değişiklikleri biliyorsunuz zaten. E, Samatta çıkar, Cisse girer. E, Sosa çıkar, e, İrfan Can girer. Yani hep aynı oyuncu pozisyonun aynı oyuncuları değişiyordu. Bugün taktiksel değişiklikler de vardı sürekli. E, o açıdan bir umut verdi.
Evet.
Ben Başakşehir karşısında Fenerbahçe'nin e, kazanacağını düşünüyorum. Skor verelim mi yoksa kazanacağını söylesek yeter.
Ver. İçinden geçiyorsa ver.
Ben Fenerbahçe'nin orada hata yapmayacağını düşünüyorum.
Ver bir skor ver. Kaç kaç?
Ya skor bana iki bir diyorum ben. iki bir
İki.
Ben
Fenerbahçe.
Ya, sen de söyle Ali istersen.
iki bir diyecektim çünkü bir, bir gol bir gol yenir yine Serdar oynarsa.
Ha.
iki bir makul bir skor.
Ben de bir bir diyeyim. bir bir olacağını düşünüyorum ben de.
Tamam. Güzel.
Ee, Galatasaray, Galatasaray'da haftaya Göztepe deplasmanında. Onunla ilgili böyle hızlıca hızlı geçersek buraları iyi olur. Hızlıca hemen Ali senden alayım.
Tamam ben e, bir bir, bir bir, bir bir ya da iki bir Göztepe alır diye düşünüyorum.
Hemen yener ve skor şu olur. bir bir tamam. Yener yok. <laughs> Hmm.
Göztepe alır.
bir sıfır çifte şans.
O Galatasaray iyice koptu.
Sen ne diyorsun?
bir bir ya da iki bir Göztepe.
Ali, şey özür dilerim Yasin.
Ya ben Galatasaray'ın bu sefer eleştiriyorsunuz bazen. Her maç zor gibi gösteriyor.
Yasin dondu mu?
Evet, onu diyoruz.
Ee, ama ben bu maçın zor...
O dışarıdan gelen yorumlar bu arada. <laughs>
Ya ben Galatasaray'ın bu maçta zorlanmayacağını düşünüyorum. Bak lig çok zor. Ya Erzurum deplasmanında Beşiktaş'ın bile o kadar zorlandığını düşünürsek haksız da değilim yani.
Ha.
Ama ben bu maçta Galatasaray'ın zorlanmayacağını düşünüyorum. üç sıfır diyorum.
Bakalım. üç üç sıfır bir de.
üç sıfır Galatasaray.
Bakalım. Ben de birazcık Ali'den yanayım. Ben de Göztepe'yi biraz daha şanslı görüyorum ama e, ben beraberlik diyorum bu maça da. Yine bir bir olabilir.
Jahovic, Jahovic diyorsunuz.
Yani Göztepe'yi daha yakın görüyorum. Aslında Ali ile aynı fikirdeyim burada birazcık. Yani ya beraber biter ya Göztepe alır gibi geliyor bana.
O çifte şans var mı öyle hakkımız?
Ya tamam, tek hakkım olsun. Ben beraberlik diyorum. Bu maça da beraberlik diyorum. Fener maçına da dedim. Bu maça da. İki maça da beraberlik diyorum. Sonunda Beşiktaş içeride Ankara Gücü'yle.
Ali tipik Beşiktaşlı yorumu değil mi ya?
Beşiktaş kimle oynuyor?
Ankara Gücü. Beşiktaş Ankara Gücü'yle oynuyor.
Aboubakar oynuyor mu? Aboubakar oynayacak mı?
Oynuyor. Oynayacak.
Ben Aboubakar oynamazsa oynarsa iki tahmin yapacağım çünkü.
Tamam. Oynayacak ama.
Aboubakar oynamazsa oynayacaksa Beşiktaş alacak iki sıfır, oynamazsa bir bir diyorum ben.
Ee, evinde oynuyor değil mi? Vodafone'da oynuyor Beşiktaş.
Evet evet. Evet.
Ankara Gücü'yle. Bu maçı da ben rahat kazanacak diye düşünüyorum. Hikmet Karaman'dan sonra Ankara Gücü e, farklı bir mağlubiyeti var.
Zor, zor maç değil diyorsun yani. Var var.
E, beş bir ya da öyle bir mağlubiyeti vardı sanırım.
Hemen hemen söylüyorum sana.
E,
Yine bir bakayım. Sen şeyin yap. Skor tahmininde bulun.
o sonrasında hata sonrasında da hata yapmadılar aslında. O skordan sonra hata yapmadı Ankara Gücü.
dört bir Trabzonspor maçı.
Hikmet Karaman dört bir.
Trabzonspor.
Hikmet Karaman'ın e, istediklerini takım sahaya yansıttı aslında. Ama ben yine bir fark daha bekliyorum bu maçta. Beşiktaş'ın yine e, dört sıfır bekliyorum ben bu maçta. dört ve üzeri diyeyim hatta, öyle söyleyeyim.
Anladım. Yok ben ben şöyle düşünüyorum.
Ama şöyle Yasin'in tahmin tahmin oyunlarında başarısız olduğunu görmüştük geçen oyunda.
Ben bir evet evet onu daha görmedik.
Neyse tamam.
Daha onu yayınlayacağız inşallah en kısa zamanda. Ben şöyle düşünüyorum.
Evet.
Ben son hafta Beşiktaş'ın iyi oynamadığını düşünüyorum. Göztepe şey özür dilerim. Ankara Gücü de bir çıkışta ben zor bir galibiyet olacak kanaatindeyim bu sefer. iki bir gibi bir skor bekliyorum.
bir.
Ankara Gücü'nde çünkü böyle etkili isimler var. Borven'dir, Saba'dır falan.
iki bir Beşiktaş yener diyorsun yani.
iki bir aynen.
Yani iki rakiplerin iki takım da puan kaybediyor. Galatasaray ve Fenerbahçe. Beşiktaş sen şampiyonluğunu ilan eder diyorsun yani.
Ya ben zaten benim şeyim e, tezim var yani. Ben Beşiktaş'ın Galatasaray maçına şampiyon olarak çıkacağını öne sürüyorum.
Ben de daha büyük oynayayım o zaman. Beşiktaş bu hafta puan kaybederse ben Fenerbahçe'nin şampiyonluğa gidebileceğini düşünüyorum.
Tabii. Güzel. Var mı senin?
Ben bu hafta ikisinin puan kaybederse Galatasaray'ın şampiyonluk şansının yüksek olduğunu
<laughs>
<laughs> Hayda. Fatih Terim bile şampiyon olacağına inanmıyor Galatasaray.
Bu şey bu şeye dönüyor. O zaman üçü de kaybederse Trabzon gider ha. Böyle bir şey yok yani.
Trabzon potaya hayda.
Tabii tabii. Ama bilmiyorum. Benim öyle bir iddiam var. Bakalım. Göreceğiz zaten. Son dört, yanlış hatırlamıyorsam dört ya da beş maç sonra Galatasaray'la oynayacak Beşiktaş. Ben o maçta yani şey olarak belki matematiksel olarak şampiyonluk olmaz ama şöyle olur. İkinci ile arasında İşte kapanmayacak bir fark olur. Yani işte mevcut puan farkı işte yedi sekiz falan olur. Zaten o zaman da üç hafta falan kalıyor. Yani matematiksel olarak imkan var ama bitmiş gibi bir şey oluyor. Ben öyle bir sonuç olacağı kanaatindeyim. Yani Beşiktaş'ın oraya şampiyon olarak gideceğini düşünüyorum o yüzden.
Bakalım.
Neyse burada kapatalım bugünlük.
Evet.
Teşekkür ederim yayına katıldığınız için ikinize de. Bizi izlediğiniz için de çok teşekkürler herkese.
Ben teşekkür ederim.
Beğendiyseniz yayınımızı beğenmeyi, bir de kanalımıza abone olmuyorlar şeylerden dolayı. Ben birazcık baktım.
Sağa, sola, yukarı, aşağı her yere tıklasınlar.
Aşağıda, aşağıda var. İzleyip abone olmayan oranları var. Bugün onları inceledim. Biraz yüksek.
Aman Yasin.
<laughs> Biraz yüksek. Ee, beğendiyseniz
Aman Yasin.
Ali,
kanala abone olmayı da
Çok
Ali seni gösteriyor.
unutmayın.
fazla el hareketi yapma.
Herkese çok teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.